Kuyum Haber'den herkese merhaba. Ramazan ayı tabii ki hızlıca geçiyor. Artık yavaş yavaş Ramazan'ın da sonuna geliyoruz ama tabii farklı illerde Ramazan'la ilgili kuyumcular odalarımızın da önemli organizasyonları var. Onlardan bir tanesi de Erzurum'da yaşandı. Tabii Ramazan ayı yardımlaşma ayı, bu kapsamda Erzurum'daki esnaflarımız da Ramazan kolileri oluşturdu ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırdı. Peki çalışmalar nasıl gidiyor? Erzurum'a uzanacağız hemen. Erzurum Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Özkan Koçak'la konuşacağız. Başkanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Mustafa Bey. Hayırlı Ramazanlar. İnşallah önümüz bayrama yaklaştık. Şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum herkese.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Çok sağ olun. Bizler de şimdiden tabii ki bayramını herkesin, bütün hem kuyumcu esnaflarımızın hem tüm Türkiye'nin kutluyoruz. Ama sizin de çok güzel bir organizasyonunuz var bu kapsamda, özellikle Ramazan kapsamında. Neler yaptınız sizden dinlemek isteriz.
Şimdi Mustafa Bey, Ramazan'ın ilk haftasından başladık. Biz böyle ekip olarak yönetimimizle birlikte yine esnaf arkadaşlarımızla istişareli olarak böyle Ramazan'dan dediğim gibi bereket ayı.
Yine mi kilo aldın diyenleri salla, salla, bravo sana.
Roberto Bravo'dan benzersiz bir koleksiyon. Salsa.
Ne yapalım? Erzurum'umuzda da illaki gariban ailelerimiz var, ihtiyaçlı ailelerimiz var. Bunlar için biz Ramazan kolisi hazırladık. Ramazan kolisi akabinde ekstra olarak da ayrıyeten her kolinin üzerine <clears throat> birer kilo kıyma, birer tane de tam tavuk olmak üzere her aileye bunu dağıtmaya çalıştık gücümüzün yettiğince. Aşağı yukarı 300'ün üzerinde 310, 311 tane bir koli dağıttık aynı şekilde. Kıyması ve şeyle beraber, tavuğuyla beraber. Böyle güzel ekibimizle birlikte evlere gittik. Yani kendimiz ulaştırdık onlara. Çok güzel oldu. Dualarını aldık. Biz de mutlu olduk. Onların mutlu olması illaki bizleri de mutlu ediyor. Böyle bir şeyimiz oldu. <clears throat> Güzel bir çalışmamız oldu Allah'ın izniyle.
Başkanım peki özellikle kuyumcu esnaflarımız da bu organizasyonun içinde yer aldılar mı? Bu özellikle 300 koliyi hazırlama açısından esnaflarımızın mı desteğini aldınız?
Abi esnaflarımızla beraber istişare halinde dedik. Onlar da geldi, hem dağıtıma yardım oldu, hem koli işlerine yardımcı olduk. Dediğimiz gibi el birliğiyle böyle bir işe kalkıştık. Çok da hoş oldu. Biz de memnun olduk. Yani en azından hani deriz ya da veren el, alan elden üstündür diye. Ama biz onu çok güzel bir şekilde yaptık. Mutluluğumuz nasıl oldu? Karşı tarafı mutlu etmek bizi daha çok ziyadesiyle mutlu etti. Yani yorgunluk olmadı. Hani Ramazan dolayısıyla bayağı bir hareketlilik olduk. Şehrimizin uzak bölümlerinde olanlar var. Araştırmalarını yaptık. Biz zaten onlara kendimiz ellerimizle götürdük. Hani kendimiz teslim edelim. Ama ciddi anlamda yorucu olmadı. Tatlı bir şey oldu. Çok da memnun olduk biz.
300'ü aşkın koliyi ihtiyaç sahiplerine ulaştırdınız bu süreçte.
Evet. Ayrıca ilk 15 gün böyle yaptık Mustafa Bey. İkinci bir 15 gün, yani geçen hafta itibariyle de 4 adet kurban aldık. 4 adet kurbanı bizim esnaflarımızın, yani mağazalarımızın girişlerinde kestik, pasajlarımızın. Bunları da yine aynı şekilde ihtiyaçlı ailelere dağıttık, yurtlara dağıttık. Böyle Ramazan'ı işte oluşturmaya çalışıyoruz gücümüzün yettiğince.
Oldukça verimli bir şekilde geçiyor Ramazan Başkanım. Tabii çok güzel organizasyonlar bunlar. Biz de teşekkür ediyoruz hem sektörümüz adına. Başkanım tabii çalışmalar da bir yandan devam ediyor. Özellikle var mıdır yeni gelişmeler? Taş mağazalar özellikle sizin kuyumcu esnaflarımızın yoğun olarak bulunduğu Erzurum'daki bölge. Onunla ilgili herhalde bir fiyat tabelası çalışmanız var galiba. Onunla ilgili çalışmalar nasıl gidiyor?
Mustafa Bey, biz zaten göreve geldiğimizden beri bunun bir projesini yapmaya çalıştık. Projeyi de gerçekleştirdik. Hali hazırda şu anda taş mağazalarına koyduğumuz fiyat tabelamız var. Bunun akabinde iş yerlerimize de şimdi koyacağız. Nasip olursa birkaç güne bütün iş yerlerimize de canlı fiyat tabelamızı. Pasajımıza girirken, yani taş mağazalarına girişte müşterimiz direktmen zaten önüne tabela çıkacak. Canlı fiyat tabelası. Bütün almak istediği ürünleri biz orada anlık canlı müşterilerimizin karşısına sunacağız. Yani müşterilerimizin aklında herhangi bir soru işareti kalmadan fiyatlarımız burada belli. Bütün ürünlerimiz aynı şekilde satılıyor. Temiz, sağlıklı bir şekilde olması açısından böyle bir uygulamamızı yaptık ki vatandaşlarımız çarşıya girdiğinde işte ben hangi ürünü alacaksam fiyat karşımda, aynı şekilde mağazaya girdiğinde de karşısında, yani sormaya bir gerek artık bırakmadan müşterimize biz ani ve hızlı bir iletişime geçelim diye böyle bir uygulama yaptık. Ayrıyeten telefonlarımıza uygulama yaptık. Erzurum Kuyumcular Odası olarak canlı fiyat ekranı. Bunu da Google Play'den veya herhangi bir indirme şeylerinden indirebilirler. Nasip olursa bir haftaya kadar bütün uygulamamız tam anlamıyla hayata geçirilecek.
Hı hı. Başkanım tabii şeyi de sormak istiyorum. Şimdi Ramazan dönemi biraz daha sakin geçiyor muhtemelen işler ama hemen Ramazan'ın ardından havaların ısınmasıyla düğün sezonu da başlayacak gibi gözüküyor. Nasıl beklentiler Erzurum'da düğün sezonuyla ilgili?
Yani beklentiler yüksek şu anda, çeşit olarak da iş yerlerimizin Böyle hani müşteriye hazırlığımız açısından da şu an bayram üzeri bayağı bir çalışmamız var. Hem çeşit açısından hem iş yerlerimizi temizliyoruz. Hani böyle müşterimizin karşısına daha iyi çıkalım diye. Böyle derler ya bayram temizliği. Hem bayram çeşidi hem bayram temizliği. İnşallah bayramın akabinde düğün sezonu açılıyor. Biz şu anda kendimizi esnaflarla hazırladık. Nasip olursa hakkımızdan hayırlısı.
Başkanım tabii şimdi önemli bir konuda tabii düğün deyince, hareketlilik deyince maalesef Türkiye'de genel olarak bir problem bu kuyumcu esnaflarımızın da yaşadığı bir problem. Son dönemde özellikle ayarıyla oynanmış altın olabiliyor, sahte altın olabiliyor. Bu tür olaylara karşı bir uyarıda bulunmak ister misiniz? Neler söylemek istersiniz? Özellikle hem kuyumcu esnaflarımız hem vatandaşlar nelere dikkat etsinler?
Şimdi Mustafa Bey, bizim Erzurum'da çok fazla öyle bir şey yok. Ama duyuyoruz şimdi bizim kuyumcular ve odası başkanları olarak ekibimiz olduğu için bütün kuyumcular Erzurum, Türkiye'nin bütün genelinde böyle bir sorunlarla yaşanılıyor. Sahte ürün satılması, buna benzer şeyler yaşanıyor. Yani biz şöyle söylüyoruz, bilindik yani mağazalardan alınsın, kuyumculardan alışveriş yapılsın. Kuyumcularımızda zaten öyle bir sorun Allah'ın izniyle olmaz. Çünkü biz şöyle söyleyelim, bütün kuyumcularımızı denetliyoruz. Ayarlarını alıyoruz, rapora veriyoruz, kontrolünü yapıyoruz. Akabinde gelen çantacılarımızın da aynı şekilde ürünlerimizin hepsini mağazaya giderken sağlıklı bir şekilde mağazaya girişini sağlıyoruz.
Bu konuyla ilgili yani Erzurum'da vatandaşlarımız rahatlıkla kuyumcu esnafımıza gidip alışverişlerini yapabilirler.
Allah'ın izniyle, çünkü biz devamlı sahadayız, esnaflarımızın ziyaretini yapıyoruz, müşterilerle konuşuyoruz, memnuniyetleri var mı ya da şikayetleri var mı? Bunları dinliyoruz. Ondan sonrasında toplantımızı yapıp eksiğimiz varsa, mağazacılara yapılacak uyarı varsa bu uyarılarda da bulunuyoruz. Ama dediğim gibi Erzurum'da Allah'ın izniyle öyle bir sorun yaşamadık. Çünkü o sorun yaşanmaya ihtimal vermeden biz sorunları baştan çözmeye çalışıyoruz.
Başkanım tabii son olarak da herhalde yeni bir göreve daha talipsiniz. Erzurum Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği seçimleri mi var? Bu görevle ilgili neler söylemek istersiniz? Seçimler ne zaman? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Şimdi Mustafa Bey, göreve geldik biz Erzurum Kuyumcular Odası'na. Çalışmamız bayağı bir takdir aldı. Biz de bu konudan ciddi anlamda memnunuz. Yani doğru yolda olduğumuzun göstergesi oldu. Sonuçta diğer oda başkanlarımız, Erzurum'da 39 tane oda var, farklı farklı mesleki odalar. Bunlarla irtibattayız. Arkadaşlar da böyle bir teveccühte bulundu birçoğu. Hani başkanım siz aktifsiniz, çalışıyorsunuz, bir şeyler etme gayretimiz var. Ama Mustafa Bey, sevgimiz bizim Erzurum. Sevdamız Erzurum. Biz Erzurum'a neler yapabiliriz? Bunun çabası içindeyiz. Bunun için de böyle bir oluşum içine girdik. Mayıs ayın 15'inde nasipse Erzurum Esnaf Sanatkarlar Birlik seçimi var. Böyle bir karar aldık. Biz de nasipse oraya adayız. Hakkımızdan hayırlısı diyorum. Çalışmalarımızı yapıyoruz.
Geri dönüşümler çok güzel. Yani beklentiler yüksek bizden, öyle söyleyelim. Çünkü o potansiyeli biz esnafımıza verdik. Malumunuz biliyorsunuz herkes kuyumcu esnafına uğruyor. Uğrayınca da bizim yaptığımız farklı şeyler insanların hoşuna gidiyor ve Erzurum genelinde böyle dillerde bir dolanıyor. Yani bir güzellik oluyor. Esnafın daha hoş bir şekilde hani müşteriye karşılaması, fiyatlarımızın aşağı yukarı birlikte olması çok güzel oldu. Çalışmalarımız detaylı işte farklı şekillerde olduğu için öyle bir teveccüh oldu. Biz de baktık <clears throat> yapabilir miyiz? Allah'ın izniyle yapabiliriz diye dedik. Bismillah dedik, böyle bir yola çıktık. Hakkımızdan hayırlısı.
Hayırlısı olsun diyelim başkanım. Biz de kolaylıklar diliyoruz çalışmalarınızda. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ne demek? Teşekkür ederim. Saygılar, tekrardan hayırlı bayramlar diliyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz başkanım. Bizler de hayırlı bayramlar diliyoruz Erzurum için. Söylediğimiz gibi Erzurum'da Ramazan dolu dolu geçiyor. Özellikle Kuyumcular Odamızın yaptığı çalışmalarla birlikte ihtiyaç sahibi ailelere de yine erzak kolileri ulaştırıldı, etler ulaştırıldı. Bununla birlikte yine kuyumculuk alanında da başkanımızın önemli hizmetleri var, önemli çalışmaları var. Son bilgileri aldık. Erzurum Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Özkan Koçak bize bilgileri aktardı. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.